Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler. Arkadaşlar, bizim Asya kızımız yavruladı. Kızımız dokuz tane yavrusu var. Kaç erkek, kaç dişi, onu ben de bilmiyorum. Şuraları kırdı sıpa. Yalnız onları tamir yaparız. Şimdi huzurunu kaçırmayalım. Kızımız Junior Poyrazlar arkadaşlar bunlar. Asya ile çiftleştirip Poyraz'la çiftleştirdim. Ben genelde yaşlara daha önem veriyorum. Ömrünün sonlarında damla biraz yavru alalım diye. Şimdi Poyraz'ın en son Rüzgar vardı. Ondan önce Raskongil vardı. Ee, şimdi yani bunlar da arkadaşlar, çünkü Asya'nın seksenden bir şey, Poyraz'dan boyu büyüktür ve küçük yavrular olmaz. seksen beş ve üstü yavrular olur. Asya çok ılımlı bir e, hayvan, devamlı koyurluktu. E, geçen sene e, davara gitti. Kurtla boğuşmuşluğu var. E, hatta arka taraftan kaptırmıştı. Rahmi'nin oradan. E, sonra e, domuz belini oraya vurmuştu. Domuzla şeyi var. Bu sene de şeyle, Lady'yle beraber gene bir kurt şeyi maceralar oldu. Şimdi son olarak da gene koyruluktu. Ee, şey kızanı başladı. Sonra kızandan sonra zaten çektim. Kızanı bittikten sonra tamamen ondan sonra koyurdum, gene gezdi. Ee, doğumuna bir hafta kala tekrar bağladım. Şu anda doğumunu gerçekleştirdi çok şükür. Biri çok ılımlı, biri çok aksi. Güzel e, yani ortası olur. Yavrular ortası olur arkadaşlar. Tabi bunda e, Lady'de Karo soyu, Aksaray'la Çakır soyu. Onlar mevcut. Poyraz da zaten Gürün'ün yuva kardeşi. Bakalım nasıl yavrular olacak. Hep beraber onları da gözlemleyeceğiz.
Değil mi kızım? Şimdi e, kulübede yavruladı. Kulübede yavruladığı için ellemeyeceğim gene. E, eğer e, yavrularda bir sıkıntı görürsem sonra içeri taşırım. Şu anda gayet durumu iyi. Keyfi yerinde. Yavrular da iyi. Şu anda ellemeyeceğim. Çünkü doğumhane dedikleri bunun gibi bir yer zaten. Bizimki dışarı çıkıyor. Yemini yiyor, suyunu içiyor. Sonra tekrar giriyor. Ama tek şey e, zincirle bağlı tutuyoruz. O içeride zincir olmayacak bir o şeyi ama e, şey gibi e, narin gibi dikkat ederse bunda da bir sıkıntı olmaz ama bakacağız arkadaşlar duruma göre. Ama kaç erkek kaç dişi inanın bilmiyorum. Hepsi erkekse de bilmiyorum, hepsi dişiyse de bilmiyorum. Ama şu anda gördüklerim şimdi bakıyorum. Baktıklarım hepsi dişiydi. Hatta arkadaşlar hep beraber bir bakalım. Zaten kendi çok ılımlı bir köpek. Kızım. Gelip bir sayalım mı lan? Kızı erkeğe. He kızım. Sayalım mı kızım? Aferin benim kızım. Hemen yatıyor. İçeri ben girince. Kızım benim. Dur bakalım kızım. Şuradan bir başlayalım sağ baştan. Say. Dişi. Dişi. Dur lan. Sen dişi misin erkek misin lan? Sen de dişin erkek. He? Sen nasıl bir hayvansın lan? Bu da dişi. Üç. Çekil bakalım. Çekil kızım çekil. Hayır. Hayır kızım. Hayır. Hayır. Hayır hele. Geç bak şöyle kafanı koy. Kafanı koy. Kafanı koy. Kıskanma. Kıskanma. Sen dişi. Sen dişiydi. Şu en üstteki. Arkadaşlar bunların hepsi dişi. Ha, bir tane erkek buldum. Evet. Bir tane erkek var. Dişi. İki erkek. İki erkek. Şurada iki. Üçünü de sayarsam. İki erkek. Ya ne yaptın sen? Hep dişi mi doğurdun lan? Hı? Arkadaşlar sayıyorum sayıyorum. Hep dişi. Sende ne var lan? Dur, dur kızım, dur kızım, dur dur.
Dur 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 kızım, dur dur. Hapsi mi var bunun burada? Ha? Dur kızım dur. Arkadaşlar iki tane erkek görebildim. Dokuzda iki. Yedi tane dişi. Sıpa seni ya. Hayırlısı arkadaşlar. Bizim için önemli olan Asya'nın bir anne olmasıydı. İlk defa doğurdu. Tabi e, bunun kızanlıkları çok oldu arkadaşlar. Yani kaç kere kızan şey oldu. Bir türlü çiftleşme olayı mı olmadı? Ben bir türlü şey yapamadım. Çözemedim ama Asya'da sonunda anne oldu diye biz ona seviniyoruz. İki yaşını geçti. Asya daha dün gelmiş gibiydi. Kardeşiyle Zahit arkadaşım hediye etmişti. Kızım. Çok, zaten çok merhametli arkadaşlar. Benim bu çiftlikte en merhametli dişilerden biri Zilli. İkincisi Asya arkadaşlar. Çünkü ikisi de çok böyle yavrular o kadar e, kendilerini oynarlar. Hiç tepki yapmazlar. Kolay kolay enik olmazlar. Çok asil hayvanlar. Onun için Asya'mız da böyle arkadaşlar yavruladı. Bir tahminen, tahminle belki bir tane karıştırmış olabilirim. Ee, yedi dişi, iki erkek olarak Asya'mız şey oldu. Bunu geçen videolarda bahsettim mi? Garip hakkında yanlış söyledim. Garip arkadaşlar gayet iyi ve tül, tüle, tülekten de çıktı. Yeni tüylerini değiştirmek değiştirdi. Bayağı. Biraz gel oğlum gel. Deli olan. Talaz'ın oğulları.
Bunları şimdi yemleyeceğim. Yem istiyorlar. Karnımızı doyur diyorlar. Değil mi lan sıpalar? Değil mi? Maşallah. Paşa. Sarı kız. Sungur. Gel ulan. Şimdi bu da bir hafta yavrular cadaloz. Güründen olma. Koca olan. Arkadaşlar genel olarak e, ailemiz artıyor. Şimdi yukarıda sıra e, şeyde e, Lady'de e, bir gün arayla e, yavrulaması lazım. Yani e, bu gece yavrulaması yarın e, Lady yavrular. Ondan sonra üç dört gün sonra da cadaloz yavrulayacak. Durum bunlardan ibaret arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle herkese hayırlı günler. Kalın sağlıcakla.